Yine sesini zannettim. Bu sefer sesli. Şimdi başlıyoruz. Genelde sesim böyle değil ama telefonlarda sadece sesim böyle çıkıyor. Girdim. Gördüğünüz gibi en son sıfır ayı toplamıştım deprem serisi çekerken. Sonra da bayağı bir şey topladım. Sadece bir tane video izleyerek bu ayıları topladım. Koca eve gitmek istiyorum. Orada bir çölde boss var piramidin içinde. Onu yenemedim. Bir tane şey de var kar vadisinde. Onu yenemedim. Bir de koca evde var bir tane. Çöl, koca evde de var işte bir tane fare boss. Çok zor. Takipli görüntü olduğu için daha zorlaştırıyor. Vuramıyoruz. Şimdi çöle gideceğiz. Gidiyorum. Kuşlar yine uçuyor. Ses çok olabilir. Sesim çok kısık geldiği için. Gelmiyor da olabilir. Şu an bilmiyorum. Saat 21:24. 9 saat. Ya da değil. Bilmiyorum işte 9 saat olabilir. Saat 9 olabilir. Bilmiyorum işte. 10 olabilir. Bir daha kanalım var ama onu söyleyemem. Aklınızda tutamazsınız. Köşeye bir yere video da yazsam. Tamam. Yürüyeceğim. Ben burada aşağı düşüyoruz zannediyorum. Düşmüyorum. Niye ben geliyorum? Öyle atlayacağım zaten. Sinir oldum ya. Burada B'ye basınca kabul etmiyor. Video çekmeyince oluyor, çekince olmuyor. Oyun sesi çok fazla. Sesim gelmiyor olabilir. Bir dakika.
Bunun anahtarı tam olarak şu ayıcığın kafasında. Diyeceğim. Ne yapayım? Orada karakterim güzel mi? En son iskeletti. Bir de şey maskesi taktım. Sadece bandaj ve boks şey hep vardı. Baya bir 450 lira kutu açtım 4 tane. Baya bir eşyam var. Köyüne geri dönünce bakarız. Ben bugün dükkana bakmadım, acaba ne geldi? Şu an bakayım. Bir şey yok. Hadi 50 kere yaptım ben zaten. Şimdi altın arabayı alacağız. Burada bütün yapabiliyorsunuz. Ben hepsini almam gerekiyor. Sen ne geliyor? Gel buraya. Bunlar beni rahatsız edecek. Bir de araba direnci var. Hı? Bekle. Size bir şey göstereceğim. Şurada bir tane yumurta var. Onu fark ettiniz mi siz? Şimdi şurada bir tane yumurta var. Pembe bir tane yumurta var orada. Orayı anlamadım. Ben de bilmiyorum o ne. Çift zıplama bu mu? Arkadaşlar.
Sonunda geldim. 50 saat uğraşmadım. Hemen açalım. Şu kırmızı azıcık kırmızı var ya. Tam bak gözüküyor çöl. Heh. Bu. Bunu aldım zaten ben. Bunu alırsanız alın. <clears throat> Ama bu kadar. Gidiyorum şuraya. Üçte zaten gülmekten geberdim. Şimdi şöyle bir şey var. Bak şu fezli kafası fez olan ayıcığın şeyi en tepede. Tepede. Çıkayım istersen. Zaten fazla zamanım var. Görüşürüz. Ya. Bak sinir edecek oyun. Çok kastı. Bak düşeceğim şimdi. Tamam. Oh, burası Spider-Man filmindeki tırmandığı yer aklıma geliyor. Hı, buraya işte. Açmama gerek yok. Boşuna reklam izlemeyeceğim. Bu video size şöyle gösterme videosu oldu. Çok slow'um ya. Yavaş. Yavaş konuşuyorum, anlamadım. Gecenin 11 gibi hissettiriyor ya. Bak. Burada 5 bak öleceğim şimdi. Bak deyip duruyorum, sinir oldum ya. Ağzım böyle. <laughs> Çok komik. Çok komik. Evet, tekledim. Burası da bunun yeri. Şu an öyle duruyorum. Şimdi böyle Piramidin içinde bir tane. Hayır. Güzel inişti. Ben şurayı unuttum. Şimdi burada da ayı var. Çıkacağım. Alacağım. Çok kolay. Labirent gibi. Laglanda kombinasyon. Derste söyleyip duruyorlar. Sinirimi bozdu ya. Ne öldürdüm. Gelin buraya. Tamam. Zıpla, zıpla. En son profilimi kedi yapmıştım. Sonra değiştirdim. Saçma oldu. Öbür kanalımın profilini bulursanız bakın. Sarı bir tane şey, ona baktıysanız. Sen mi vardın burada? Yeter. Sonunda geldim. 2 dakika reklam izledim ya. Alırsınız işte, şurada anahtar var, şurada da ayıcık var. Orada itmeseydi gösterecektim ya. Keşke itmeseydi. Şuradaki yarık ne? Of, atla. Düş. Aa. Mor balığın gizemini çözemedim ben. Çok gelmiş miydim ben buraya? Ne çarptı? Sese bak. Bak. Sesleri geliyor. Ya ben niye buraya gelip duruyorum ya? Şuradan gideceğiz. Sese bak.
Tek de tek de iki kere. Karnına kaplumbağa karnına düşseydi kaplumbağa golemi gibi olacak. Nasıl yani, bu ne ya? Nasıl yapacağım ben şimdi? Keşke direkt üstüne bir tane taş. Ne bak. Tipe bak ya. Bak nasıl yeneceğim ben bunu şimdi? Bak takipli bakıyor. Ben nereden bileyim? Dönemiyorum. Bakıyorum. Nasıl? Beni hani görmüyordu bunu? Görmüyor. Öldüm. Ama bir şey olmaz. Ay köyüne geri dönelim. Şuradan 38 lira toplamıştı. Geri dönelim. Bilgi konuştum. Kaplumbağa köyüne gidelim. Ne açılmış arcade'de? Oha. Ne açılmış orada? O ne? Ha yeni gün. He, telefonu az önce güncelledim, böyle bir yer gelmiş. Şu şarkı salonu ne?
Driving in the dark, driving in the dark.
Hiçbir şey gelmedi. Speakerman'ın hoparlörü gibi.
I'm the bear of the night.
Bak aynı Speakerman'ın hoparlörü.
A shadow in the wild, a shadow in the wild.
Bunlara yanlara popcorn yapıyorum. Ortada bir tane var.
Surrounded by
Bunları da omuz hoparlörü yapıyorum. Bu da tam Speakerman vücudu var.
Turn off the light.
Keşke fırlasak.
Oh, it's time to get out.
Roblox'taki şeyleri oynayası gerekiyor.
It's time. I wanna go far, go far.
Buradan çıkayım da.
Never look behind.
Tam çıkalım, hiçbir şey yokmuş burada.
Don't look behind. If you need to hide.
Ne diyor? Acaba arcade'e neresine geldi? Ya, gidelim. Bak girme şekli değişmiş, takla makla atıyor.
Değişmiş değil de daha yeni güncellediğim için olabilir mi? 4, 3, 2. Tam boş verin, reklam olarak girmesin bu. Unutmuşum durdurmayı videoyu. Aa, burası gelmiş. Platform gitmiş mi? Bak şurada yukarıdaydı platform yukarıda. Şimdi aşağı. Ölmüyor ya. Ben TV'nin şey. Bak şey diyeyim canlı. Hep araba izliyorum. Tamam mı? Tamam. Yeni bir şey gelseydi keşke. Bu oyun çok kötü. Bak sadece burası gelmiş. Çok da güzel değil yani. Bak. Ekranı sallıyorum. Onun nerede olduğunu göstermiştim. Hani yumurta bulmuştuk ya. O başka videomuzda yani. Evet, başka videoydu. Göstereceğim ben orayı. Kaplumbağa golemi kolay. Sadece kolay. Düşersen iPhone Speed alırım. iPhone. Kesinlikle. Yanlış söylemedim kesinlikle. Bana bir tane sponsor oldu ya bu videoda. Ya da olmadı. Ya. Tırmansana. Bak aşağı diyorum. Hı. Nasıl geçiyor ya? Ha, sonunda. İlk defa buraya atladım. Bozuk olur sandım da. Düşersen nazar değecek kesinlikle. Düştüm 2 dakika sonra. Düşüyor musun şimdi? Düştüm şimdi. Hı. Hadi bakalım. Gidelim.
Orada düşebilirdim. İçim gitti. Bak. Bak var. Kesinlikle rahatım. <laughs> Kesinlikle rahatım. Ben çok sinirliyim. Ya yeter artık ya. Düşüp dururum. Nerede? Denge yine değişmiş. Çöl. Çöl değişmiş. Şurada var. Şurada piramit var. Piramit var. Daha yeni doğmuş bebek gibi her şeyi yanlış söylüyor. Zaten yerine kesinlikle çok Ne var? İkinci turda bir kar anladım. Her şeye ondan dolayı bir tane son oynayacağım, videoyu kapatalım. Öbür videoda zaten bir sürü video çekerim. Bak bu da part 2, sinirim bozdu ya. Ben buna niye köpek çıkamıyorum? Keşke kalp olsa burada. Bak öleceğim şimdi. Bir tane canım kaldı. Anladım. Nasıl ya? Çıldırdım. Hadi arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.